Merhaba değerli izleyenler, T R T Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ekranları başında bizi takip eden bütün izleyicilerimize Ankara'dan selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Balkanlara bağlantı gerçekleştireceğiz. Konuklarımızla birlikte bölgede yaşanan son gelişmeleri konuşacağız. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. İlk konuğumuz Kuzey Makedonya'dan T R T Üsküp muhabiri Esra Hasebi ile bölge gündemini konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Esra Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Uğur Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Esra Hanım, sizinle geçen haftaki yayınımızda Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'in zor günler geçirdiğini konuşmuştuk, değerlendirmiştik. Özellikle iki güç arasında kalması kendisini de oldukça etkiliyordu ve tabii ki devam eden protestolar Vučić'in gündemindeydi. Bu ağır gündem Vučić'i sağlık konusunda da etkilemişe benziyor.
Evet.
Birleşik Devletler'deydi, resmi ziyaretlerde bulunmak üzere fakat ziyaretini yarıda kesmek zorunda kaldı. Sağlık sebepleri, sebeplerinden ötürü Belgrad'da Askeri Tıp Akademisi'nde de tedavi altına alındı. Dilerseniz yaşanan son gelişmeleri sizden dinleyelim Esra Hanım. E, ziyaretin amacı neydi ve Vučić ziyareti neden yarıda kesmek zorunda kaldı?
Aslında duyurusu önceden yapılmış bir ziyaretti. Vučić'in övünerek özellikle e, A B D Başkanı Trump'la çok kısa süre içinde iki kez görüşeceğinin altını çizerek duyurusunu yaptığı bir ziyaretti. Oldukça umutluydu.
Hı hı.
Özellikle geçtiğimiz haftada konuştuğumuz Sırbistan Petrol Endüstrisi N I S'le ilgili gelişmeleri bizzat birinci kaynaktan öğrenebilmek, bu konudaki e, gelişmeleri, daha doğrusu ilerleme yaşanmasını sağlayabilmek adına e, bu konuda özellikle oldukça umutluydu. E, ama sadece Trump'la görüşmek bile e, gerçekten önemli bir gelişme Sırbistan Cumhurbaşkanı açısından bakıldığı zaman. E, ama beklenen olmadı. E, Amerika Birleşik Devletleri gezisi çok kısa sürdü. Yarıda kesip tüm ziyaretlerini, e, görüşmelerini iptal edip geri dönmek zorunda kaldı Sırbistan Cumhurbaşkanı. Sağlık sorunları gerekçesiyle göğsünde çok şiddetli bir ağrı ve yüksek tansiyon e, şikayetiyle aslında bu sağlık problemi kendini gösterdi ve hemen sonrasında ülkesine dönmek istedi. E, Askeri Tıp Akademisi'nde, askeri hastanede kısa süreli bir tedavinin ardından istirahat için evine gönderildi. Sağlık durumunun iyi olduğu biliniyor.
Ee, özellikle kendisinin sağlığıyla ilgilenen zaten özel bir doktoru var. E, tüm ayrıntıları o biliyor ama yaşanan bu son gelişmeyle ilgili çok fazla ayrıntı ve-, vermedi. E, durumunun nispeten iyi olduğunu, nispeten memnun edici olduğunu söyledi. E, Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın aslında zaten özellikle tansiyon konusunda, e, bazı sıkıntılarının olduğu biliniyor. Ama durumunun iyi olduğunu belirtmek gerekiyor.
Hı hı.
Aslında ilk günden itibaren zaten çok kısa süreli bir tedavinin ardından istirahat için hastaneden, e, ayrılmıştı.
E,
Ee, önemli nokta aslında bu, e, ziyaretle ilgili hemen dönüşünün sonrasında ortaya atılan iddialar, çok ciddi iddialar.
evet, onları soracaktım size. Siz giriş yaptınız Esra Hanım.
Evet, hemen aslında bu iddiaları elbette dile getireceğiz ama öncesinde belirtelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden buna bir yalanlama geldi. Ama söz konusu A B D'nin yeni başkanı olunca, e, gerçekten insanın aklında, e, bir soru işareti de kalıyor.
Ve Slovakya Başbakanı da benzer durumlardan dolayı, aynı benzer rahatsızlıklardan dolayı programlarını iptal edince dediğiniz gibi ortaya birçok iddia atıldı.
Acaba mümkün mü şeklinde. Evet.
Fakat dediğiniz üzere özellikle Birleşik Devletler'den yalanlama da geldi Esra Hanım.
Evet. Ee, Slovakya Başbakanı Fico'nun, e, aslında, e, gerekçesi biliyorsunuz geçen yıl, iki yıl önce mi ne kadar oldu bir, e, suikast düzenlenmişti kendisine yönelik.
Evet.
Aslında, e, onun semptomları olduğu, yani, e, kay-, ondan kaynaklandığı yönünde bir açıklama yaptı. bir Mayıs'ta o, o da bazı sağlık şikayetlerini dile getirmiş ve bütün hafta boyunca tüm etkinlikleri iptal edilmişti. Hatta dokuz Mayıs'taki Rusya'da düzenlenecek Zafer Günü kutlamalarına katılmaması yönünde tavsiyede de bulunuluyordu kendisine. İşte zaten tüm iddialar bir yerde bu dokuz Mayıs'taki Zafer Günü kutlamalarında da toplanıyor, onun etrafında da toplanıyor. Bu iddiaları, e, dile getirecek olursak öncelikle Bosna Hersek Savunma Bakanı Zukan Helez'in çok ciddi bir iddiası vardı, söylemleri vardı. E, onu onun ağzından aslında aktarmak gerekiyor. E, Vučić'in dönüş nedeni sağlık problemi değildi dedi. E, manipülatör Vučić, Cumhuriyetçi Ulusal Komitesi'nin bağış yemeğine sahte isimle girmeye çalışırken yakalandı ve derhal Amerika Birleşik Devletleri'ni terk etmesi istendi dedi. E, Vučić, Donald Trump'ın elini öpmek için sahte bir isim altında yüklü miktarda para ödemeye razıyken bunun yerine Trump'ın Florida'daki evinin kapısını öptü ve kısa sürede utanç içinde Sırbistan'a geri döndü şeklinde ifadeler kullandı. Oldukça sert, oldukça ciddi, cüretkar ifadeler, ağır ifadeler bunlar.
Evet, çok ağır.
Buna benzer ifadeler, söylemler aslında ülke içinde var. Bölge medyası da bunları, e, yazıyor, aktarıyor. E, ağırlıklı olarak bu da Sırp, e, muhalif siyasetçi Đorđe Miketić'e dayandırarak, onun sözlerine dayandırarak, e, veriliyor bu haberler. Aslında benzer minvalde. O da Vučić'in bağış yemeği için Kamyoncular Birliği üzerinden sahte bir isimle kayıt yaptırdığını, e, iddia ediyor. Bu fark edilince de ülkeyi terk etmek zorunda kaldığını belirtiyor.
Böyle bir şeyi yalnızca akıl sağlığı bozuk bir insan e, yapabilir diyor. Vučić uluslararası alanda eğer varsa son kredibilitesini de bu şekilde yitirdi. Vučić'in A B D ziyareti bir komediye döndü. Yakında tüm dünyada bunu görecek ve buna gülecek şeklinde, dediğim gibi oldukça ağır ifadeler aslında bunlar. Ee, hemen tekrar altını çizelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden bu iddialara bir yalanlama geldi. Ee, Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt'in bir açıklaması oldu konuyla ilgili olarak. Bu iddiaların asılsız olduğunu söyledi. E, Trump'ın kabine şefi Susie Wills'un, ki iddialar aslında bu kişi üzerinde yoğunlaşıyordu. Wills'un e, Vučić'in söz konusu yemeğe, bağış yemeğine katılmasına izin vermediği yönünde e, birleşiyordu bu iddialar.
Evet.
Wills'un Vučić'in Florida'daki e, etkinliğe katılımına izin vermediği iddiaları doğru değil şeklinde bir açıklama yaptı. Herhangi bir skandal, herhangi bir engelleme ya da Cumhurbaşkanı'nı yok sayma gibi bir durum söz konusu değil dedi. Rahatsızlığı sonrasında kendisine doktor teklif edildiğini ama Vučić'in ülkesine dönmek istediğini söyledi. E, Vučić New York'ta oldukça dediğim gibi iddialı gitti. Trump'la görüşeceğini söylüyordu ama sadece eski e, belediye başkanı Rudy Giuliani ile görüştü. E, yani beklenen aslında olmadı. Diğer taraftan e, hem ülke içinde hem de bölgede e, bu dile getirilen iddiaları belki de destekler nitelikte bazı görüntüler de yayınlandı. Bu da aslında insanların kafasını karıştırdı.
Hı hı.
Rahatsız olduğunu söyleyen Vučić'in oldukça rahat bir şekilde çekilmiş bir gizli aslında galiba bir video kaydı restorandan çıkarken, henüz Florida'dayken, ayrılmak üzereyken çok rahat bir şekilde görüntülendiği anlar sosyal medyada paylaşıldı. E, Bu da aslında gerçekten böyle bir rahatsızlık var mı yoksa bu bir bahane olarak mı kullanılıyor şüphelerini de artırdı bir taraftan. E, Diğer yandan doktoruyla e, ziyareti sırasında yanında bulunanlar arasında da çelişkili bazı açıklamalar vardı ki bunlardan en önemlisi Vučić'in doktoru göğsündeki ağrının sadece birkaç saniye sürdüğünü açıkladı Belgrad dönüşünde. E, ama yanında bulunan bakanlar dahil e, Vučić'in çok daha uzun süre göğüs ağrısı çektiğini e, belirtmişlerdi. Bu da e, insanların gözünden kaçmadı. Dediğim gibi evet, A B D'den yalanlama geldi ama bu iddiaları destekler nitelikte olduğunu e, söyledikleri, belirttikleri ayrıntılarda bunlar. Diğer taraftan ziyarete ilişkin bazı yanlışların yapıldığı, diplomatik kanalların kullanmadığı, düzgün bir şekilde koordine edilmediği yönünde de e, eleştiriler var aslında. Özellikle eski Sırp diplomatlardan e, kaynaklı bu eleştiriler, onların daha doğrusu dile getirdiği eleştiriler.
E, A B D Washington temsilcisinin, e, büyükelçisinin aslında tam olarak konuya dahil edilmediği, planlamaların onun üzerinden, diplomatik kanallar üzerinden yapılmadığı, bu ziyaretin ne resmi ne de gayri resmi olduğu, e, şeklinde yorumlar var. Bu yüzden de aslında, e, ziyaretin planlandığı şekilde ilerlemediği ve, e, beklenen sonucu vermediği yönünde, e, eleştiriler aslında var. Tüm bu iddiaların işte perde arkasında aslında, e, eleştirilerin, soru işaretlerinin birleştiği nokta az evvel belirttiğim gibi dokuz Mayıs'ta Rusya'da, Moskova'da düzenlenecek olan Zafer Günü etkinlikleri. E, İkinci Dünya Savaşı sonunda Nazi Almanyası'nın teslimiyetini ilan etmesi, kabul etmesi, e, kutlanıyor. Özellikle Rusya'da çok görkemli törenlerle bu Zafer Günü olarak kutlanıyor ve önemli, e, liderler de katılıyor bu etkinliğe. Bu yıl Vučić'in de buraya gitmesi bekleniyordu ya da henüz buna net bir, e, yanıt gelmedi bu rahatsızlığın sonrasında. Vučić aslında bunu sekiz ay önce duyurmuştu ve, e, geçtiğimiz ayda, e, bir değerlendirmede bulunmuştu. Çünkü çok büyük eleştiri aldı bu ziyaretle ilgili, muhtemel ziyaretle ilgili özellikle Avrupa Birliği tarafından. E, bu ziyareti daha önce duyurduğunu, e, buna katılacağını söyledi Cumhurbaşkanı Vučić. E, faşizme karşı Sırbistan'ın da çok büyük bir mücadele verdiğini, ziyareti kabul etmesi, daha doğrusu daveti kabul etmesinin öncelikli nedeninin bu olduğunu söyledi. Diğer taraftan Rus kardeşlerimizle, dostlarımızla özellikle gaz konusunda önemli görüşmeler gerçekleştirmemiz gerekiyor şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Geçen hafta da konuştuk aslında uzun zamandır bu gündemde, e, petrol, petrol endüstrisiyle ilgili, e, hem Rusya'dan hem de A B D'den beklentileri var.
Hı hı.
Çünkü arada kalmış durumda, e, Sırbistan Cumhurbaşkanı.
Kesinlikle.
E, Kasım iki bin yirmi birden beri, e, Rusya lideri Putin'le hiç görüşmedim.
<clears throat>
Moskova'ya gitmemem için yoğun bir baskı var şeklinde bir açıklamada bulundu. İlginç de bir açıklama sonrası. Yaptırımı ne olacak bilmiyorum ama kararımı değiştirme, değiştirmedim. Moskova'ya gideceğim. Dünya başıma yıkılsa bile buna hazırım. Bakalım daha ne kadar dayanacağım. İlginç olacak şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Dediğim gibi geçtiğimiz ay Nisan ayında yapmıştı bu açıklamayı ama henüz bu A B D ziyareti, yarıda kesilen A B D ziyareti gerçekleşmemişti. İşte bazı iddialarda aslında Vučić'e çok ciddi bir uyarı verildiği yönünde.
Evet.
Yani özellikle bu, e, Zafer Günü kutlamalarına katılmaması yönünde bir uyarı aldığı, e, yönünde iddialar da var. Ee, özellikle Avrupa Birliği tarafından dediğim gibi çok ciddi eleştiri var Vučić'e, Sırbistan'a yönelik. Hatta bazı Avrupa Birliği üyeleri, e, Sırbistan'ın Rusya'ya yaptırım uygulamasını Avrupa Birliği ile müzakerelere devam edebilmesi için bir ön şart olarak bu ülkeye sunulmasını dahi istiyor. Çünkü Sırbistan dış politika konusunda Avrupa Birliği ile gerçekten ayrışıyor, özellikle Rusya konusunda. İşte tam da bu dokuz Mayıs Zafer Günü etkinliklerinin, e, Rusya'nın, Rusya tarafından bir şov amaçlı kullanılacağı, bunu bir güç gösterisine, gövde gösterisine dönüştüreceği ve, e, faşizme karşı mücadeleyi Rusya'ya karşı işgaline ka-, e, işgalinde bir, e, temellendirme olarak kullandığı yönünde eleştiriler vardı. A B Diplomasi Şefi Kaja Kallas'ın konuyla ilgili bir açıklaması vardı aslında geçtiğimiz haftalarda. Gerek A B üyesi ki Slovakya, e, dikkati çekiyor bu noktada, gerek A B üyesi gerekse aday ülkelere, e, bir uyarıda bulunmuştu.
Evet.
Bunun A B tarafından, birlik tarafından bu ziyaretin hoş karşılanmayacağı ve bir bedelinin olacağı yönünde, e, bir açıklaması vardı.
Putin'e yakın isimler de Esra'nın bu bedelin ödetildiğini söylüyor.
Sırbistan'ı
Özellikle e, malumunuz Putin'e biraz daha yakın e, siyasi bilimciler e, özellikle dünyada herhangi bir gelişme olduğunda e, Putin yerine açıklamalarda bulunuyor. Yine Putin'e yakın isimlerden siyaset bilimci Sergey Markov da sizin biraz önce altını çizdiğiniz konunun aslında şu an gerçekleştiğini söyledi. Özellikle Slovakya ve e, Sırbistan liderlerinin bu şekilde açıklamalar yapıp e, programlarını tekrar revize etmesi e, Batılı devletler tarafından veya Avrupa Birliği tarafından iki ülkeye bir uyarı olduktan sonra gerçekleştiğini iddia etti. Rusya'da yine aynı şekilde sizin biraz önce altınızı, altını çizdiğiniz şekilde düşündüğünü ayrıca belirtmek istedim.
Bir önemli husus daha var. Dün akşam yapılan bir açıklama Letonya ve Litvanya'dan geldi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić'in muhtemel Moskova ziyaretiyle ilgili olarak hem teknik gerekçelerle hem de bu ziyaretin amacının diplomatik hassasiyet içermesi nedeniyle Vučić'in e, uçağının kendi hava sahalarını kullanmalarına izin vermeyeceklerini e, açıkladı bu iki ülke. E, diğer taraftan e, Polonya'dan da bir açıklama geldi. Robert Fico'nun e, Moskova'ya gidip gitmeyeceği, oradan da net bir yanıt henüz yok ama yani gitmeyebileceği sağlık sorunları nedeniyle ha-, hala konuşuluyor ama Polonya, e, Fico'nun her ne kadar bunu tasvip etmeseler de Fico'nun uçağının Polonya hava sahasını kullanabileceğine yönelik bir açıklamada bulundu. Ama Vučić'in böyle bir izni olmayacak. Hangi yolla giderse eğer Moskova'ya gidecek bu belli değil. Henüz zaten netlikte kazanmış değil. Dediğim gibi bir istirahat önerisi vardı. Dinlen-, dinlendi birkaç gün Vučić ve bugün itibariyle artık resmi görevlerine geri dönmesi bekleniyor. Hatta akşam saatlerinde bir ulusa sesleniş konuşması gerçekleştirecek. Büyük ihtimalle orada da hem yarıda kesilen A B D ziyareti, hem bu iddialar, hem de muhtemel, e, Moskova ziyaretiyle ilgili, e, bazı açıklamalar yapmasını bekliyoruz.
Biz de ilgiyle takip edeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi zor günler geçiriyor Vučić. Hem iç politikada hem dış politikada.
Evet.
Şimdi yaşanan son gelişmelerde Vučić'in açıklamalarını biraz daha önemli hale getiriyor. Ee, sizinle geçen hafta yine konuştuğumuzda bir tur daha olacaktı Kosova meclis seçimlerinde Esra Hanım. Herhangi bir gelişme var mı? Yani siyasi bir belirsizlik hala devam ediyor fakat mecliste başkanını seçmeye çalışıyor bir yandan.
Evet.
Bu, bu krizden çıkmaya da çalışıyor. Ee, Kosova siyaseti diyelim, Kosova kamuoyu. Ee, neler yaşandı son bir haftada Kosova'da?
Kosova siyasetinde herhangi bir gelişme yaşanmadı maalesef. Ülkede hala siyasi kriz, meclis krizi devam ediyor. Bugün de yeni bir oturum gerçekleştirilecek.
Hı hı.
E, son, artık takip edemiyorum, on beş Nisan'dan bu yana oldukça uzun süredir devam ediyor.
Evet.
Her kırk sekiz saatte bir meclis toplanıyor. Ee, başlarda zaten meclis, milletvekillerinin yemin etmesi öncesinde geçici komisyon raporunun onaylanması gerekiyordu. Bu ancak üçüncü oturumda gerçekleşti ve kurucu oturum yapılabildi. Milletvekilleri yemin edebildi. Sonrasında artık meclis başkanı ve onun yardımcılarının seçimine geçildi ama herhangi bir ilerleme kaydedilemedi hala. Bugün de yerel saatle onda yeni bir oturum gerçekleştirilecek. E, İktidar Partisi'nin meclis başkan adayını belirleme hakkı var anayasa gereği. E, dolayısıyla hala Albulena, Albulena Haxhiu, yani son mevcut kabinede Adalet Bakanlığı görevini yürütüyor. E, aday olarak bu isim sunuldu ama muhalif partiler e, buna karşı çıkıyorlar. Hatta bunun artık bir paravan olarak kullanıldığını iddia ediyorlar. Çünkü e, gerekli altmış bir milletvekili sayısına ulaşabilmiş değil e, söz konusu aday ve Başbakan Albin Kurti'nin hükümeti kuramayacağını, zaten kuramayacağını bildiği için bir sonraki adıma <clears throat> geçmemek için işleri burada tıkadığı yönünde iddialar var ve muhalefet özellikle e, orta yolu bulması gerekenin iktidar partisi olduğunu, çünkü zaten e, gerekli oy sayısına ulaşamadığı için e, muhalif partilerle işbirliği yapmak zorunda olduğunu ve bir aday dayatmaması gerektiğini, bu konuda bir uzlaşmaya varması gerektiğini iddia ediyorlar. Kimi partiler erken seçime gidilmesi yönünde ısrarcı, kimisi ise e, ülke vatandaşları yeni bir seçim için oy vermediler. Bu sorumluluk siyasilerdedir ve bir uzlaşma sağlanmalı e, şeklinde görüşlerini dile getiriyorlar. Altı kez oylama yapıldı ve söz konusu aday gerekli oy sayısına ulaşamadı. Son iki seçimde ise iktidar partisinin farklı bir teklifi var.
Evet.
E, milletvekillerinin e, partilerinin e, dayatması altında özgürce oy kullanmadığını, kullanamadığını iddia ederek gizli oylamayla meclis başkanının seçilmesini önerdi. E, bunun için bu oturumu yönetecek e, bir meclis komisyonu kurulması gerekiyor. E, son iki oturumda da buna ilişkin tartışmalar vardı. Aslında çok kısa süreli zaten bu oturumlar. E, partiler bu komisyona üye e, önermediler. Dolayısıyla bugün de büyük ihtimalle yine geçici meclis başkanı bu konuyu gündeme getirecek ve söz konusu komisyon için partilerin aday sunmasını isteyecek. Aday gösterilecek mi, gösterilmeyecek mi, bir uzlaşma olacak mı hala meçhul, meçhul ama Görülen o ki gerçekten iktidar partisinin işi çok zor. Çünkü hep konuşuyoruz, çok kritik sayıda oy aldı. Aslında beklenen de buydu. Ama halihazırda meclis başkanı seçilse bile sonrasındaki adım olan hükümetin kurulması noktasında işlerin tıkanacağı aşikar. E, bu anlamda iktidar partisinin bir muhalefet partisiyle e, koalisyon yapması mecburi görünüyor. E, tam da bu noktada aslında Başbakan Albin Kurti e, muhalefet partilerinden e, Kosova Demokratik Birliği'ne bir davet mektubu gönderdi. Aslında bir işbirliği daveti açıkça. E, bundan evvel de koalisyon yaptıklarını aşılamayacak bir sorun olmadığını iki parti arasında e, söyledi. Buna eğer olumlu bir yanıt gelirse gerçekten iktidar partisinin eli güçlenecek. En azından e, bu mevcut krizin aşılması noktasında ve hükümetin kurulması ha, ne kadar işlevsel olur, sonrasında e, sorunlar, pürüzler çıkar mı orası sonra konuşulacak bir mesele ama en azından meclis başkanının seçilmesi ve meclisin artık görevine başlayabilmesi, eğer gerekiyorsa sonrasında bir erken seçim kararının alınabilmesi için dahi meclisin göreve başlaması gerekiyor. İşte bu noktada önemli, yani muhalefetin destek vermesi ama Kosova Demokratik Birliği'nden e, yapılan açıklamada da biz e, bir mektubun gelmesini zaten beklemiyorduk, bizim tutumumuz belli şeklinde bir açıklama yapıldı ama resmi olarak bu mektuba yanıt verilmedi. Hala bir e, küçük de olsa bir aralık var gibi görünüyor, küçük bir umut var gibi görünüyor ama dediğim gibi meclis başkanı seçilse bile hükümetin kurulması noktasında yine sıkıntı yaşanacak. E, Kurti'nin eli gerçekten çok zor çünkü kırk sekiz milletvekili çıkarabildi, altmış bir milletvekili gerekiyor.
Evet.
E, hükümetin kurulabilmesi, kararların geçirilebilmesi, meclis başkanlığında seçilebilmesi için e, azınlık milletvekillerinin e, oyları sağlanmış gibi durul, duruyor şu aşamada ama yine birkaç milletvekili eksiği var. E, dolayısıyla tek bir milletvekilinin oyu bile işte sadece Kosova'da değil aslında bunun örneklerini çok kez diğer ülkelerde de Kuzey Makedonya'da çok yaşadık. Tek bir vekilin ki özellikle azınlık e, vekillerinin oylarında e, bunu görüyoruz. Anahtar rol oynadığına şahit olduk çok kere. Aşılırsa bu kriz yine e, birkaç oyla aşılacak evet ama dediğim gibi sonrasında işlerin tıkanması için birçok nokta var. Hükümet bunlardan e, biri. Sonrasında eğer hükümet krizi de aşılırsa, kurulabilse dahi iki bin yirmi altı yılında bir cumhurbaşkanlığı seçimine gidecek.
Cumhurbaşkanı.
Orada da meclis belirliyor Cumhurbaşkanı.
Evet.
Dolayısıyla eğer hükümet seçilse bile bu kez yine Cumhurbaşkanı adaylığı, adayı konusunda e, partiler arasında bir anlaşmazlık, uzlaşmazlık e, olacağı da konuşuluyor zaten. E, dolayısıyla Kosova'nın işi gerçekten çok zor. Bugün bir oturum dediğim gibi gerçekleşecek, aşılır mı, aşılmaz mı meçhul ama e, her iki tarafta yani hem iktidar tarafı hem de muhalefet tarafı e, pek de anlaşmaya, uzlaşmaya, e, yanaşmıyor gibi duruyor halihazırda.
Esra Hanım, son olarak e, geçen hafta da yine bir e, giriş yapmıştık. Ara ara da yine sizinle konuşuyoruz. TİKA'nın bölgedeki etkinliklerini, faaliyetlerini e, sormak istiyorum.
Evet.
E, tabii TİKA dediğimizde kültürel etkinlikleri, faaliyetleri oldukça verimli şekilde e, bölgede e, etkilerini hissediyoruz, biz de görebiliyoruz. Fakat bu sefer özellikle Kuzey Makedonya'da bir e, tarımsal girişimi de söz konusu TİKA'nın.
Evet.
Hem bu gelişmeyle birlikte TİKA e, bölgede nasıl karşılanıyor? Süremizin de sonuna geliyoruz. E, sizden son olarak bunu dinleyelim e, Esra Hanım. TİKA bölgede hangi faaliyetleri yürütüyor ve bölgede bu durum nasıl karşılık buluyor?
Evet, sadece Kuzey Makedonya değil, sizin de belirttiğiniz gibi tüm bölgede çok önemli projelere imza atıyor Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı.
Hı hı.
Sağlıktan tarıma, eğitimden kültüre, insani yardıma pek çok alanda gerçekten insanların ülkelere dokunan, insanların hayatına dokunan önemli projeleri gerçekleştiriyor. Kuzey Makedonya'da iki bin beş yılından bu yana faaliyette bulunuyor. Önemli projeleri vardı. E, Pazar günü birinin açılışı gerçekleştirildi. E, Vasilevo Belediyesi'nde ki burası aslında Türkçenin resmi kullanımda olduğu belediyelerden biri, bunun da altını çizmek gerekiyor.
Evet.
E, burada sürdürülebilir tarım projesi kapsamında bir proje açılışı yapıldı. Tarımsal ekipman ve seracılık malzemeleri, e, hibe edildi. yüz kırk aileye sera malzemeleri ki bu sayede aslında yıl boyunca üretim yapabilmesine insanların iklime bağlı kalmaksızın üretim yapılabilmesine olanak sağlıyor. Oldukça önemli yöre insanı için. E, diğer taraftan yaklaşık bin ailenin ortak kullanımına sunulması, e, sunulmak üzere, e, tarımsal makineler, e, hibe edildi, destek sağlandı. E, TİKA Yardım, e, Başkan Yardımcısı Mahmut Çevik ve Türkiye'nin Üsküp Büyükelçisi Fatih Ulusoy bu açılışları, proje açılışlarını gerçekleştirdi. Onlar da katıldı. Elbette yöre insanı da vardı. Sadece Vasilevo ve çevresinden değil, Makedonya'nın dört bir yanından aslında bu, e, hibe törenine katılan, bu projeden faydalanan çiftçiler, tarımcılar var. Hem onların işlerini kolaylaştıracak hem de verimi artıracak bir proje olduğu için gerçekten insanların ihtiyacı olan insanların hayatına, evet, insanların hayatına dokunan projelerden bir tanesi.
Ekranlara da geliyor Esra Hanım bu ara görüntüler. Çok güzel görüntüler var.
Makedonya'nın ekonomisi zaten ağırlıklı olarak tarıma dayalı. Bu anlamda ülke ekonomisine de önemli katkı sağlıyor. Hem ha-, hane gelirinin artırılması, hem verimin artırılması, güvenli gıdaya ulaşımın kolaylaştırılması, üretim alanlarının artırılması, hem de dolaylı olarak aslında ağırlıklı olarak Türk aileler faydalanıyor bu projeden. E, buralardan Türkiye'ye göçün de bir şekilde gelirin artırılmasıyla bu göçün de engellenmesinin e, engellenmesi sağlanıyor.
Evet.
Bu projelerde dediğim gibi oldukça önemli, özellikle tarımla uğraşan çiftçiler için. Diğer taraftan eğitim alanında da desteğini sürdürüyor. Eğitim de TİKA'nın e, önemli faaliyet alanlarından biri. Üsküp'te bir ilkokulda altmış dokuz yıldır eğitim veren e, önemli köklü bir kurum Yaşar Bey İlkokulu. beş yüz öğrencili, doksan da Türk e, öğrenci Türkçe eğitim görüyor burada. Türk, Arnavut ve Makedon sınıflarının üç sınıfın e, yenilenme işlemini TİKA gerçekleştirdi. Diğer taraftan Aziz Kiril ve Metodi Üniversitesi Pedagoji Fakültesi'nde de yine Türk, Arnavut, Makedon öğrencilerin ortak kullanımında olan iki sınıfın tadilatı ve tefrişatı yine TİKA tarafından sağlandı.
Evet.
E, bu da eğitim alanında gerçekten e, anaokulundan üniversiteye kadar Türkiye'nin Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı eliyle gerçekleştirdiği önemli projelerden biri. Ee, özellikle akademisyenlerin, öğrencilerin katılımıyla da bu projeler gerçekleştirildi.
Evet.
Onların da daha modern şartlarda bu eğitim imkanlarına e, kavuşmalarından ötürü e, duydukları, hissettikleri o mutluluğu gerçekten gözlerinden okumak da mümkündü.
TİKA'nın faaliyetlerini saatlerce konuşsak yetmez. Özellikle bölgedeki faaliyetlerini düşündüğümüzde Esra Hanım, yine de emeği geçen herkese biz de buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Evet.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Bizim için geniş kapsamlı bir Balkanlar değerlendirmesi yaptınız yine Esra Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Bölgeye selamlarımızı gönderiyoruz.
Selam, saygı bizden. Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun Esra Hanım. Değerli izleyenler, bölgede kalmaya devam ediyoruz. Saraybosna muhabirimiz Ufuk Şahin'den de Bosna Hersek gündemini dinleyeceğiz. Sözü Saraybosna'ya bırakıyoruz.
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dan sizlere de selamlar, iyi yayınlar. Ee, ülke gündeminden bahsetmek gerekirse özellikle Bosna Hersek'in Tuzla kentinde çok kıymetli bir eserin açılışı gerçekleştirildi ve Türkiye Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından finanse edilen, destek verilen proje iki bin on sekiz yılında başlatılmıştı. Tuzla kentindeki tarihi Alaca Camisi'nin rekonstrüksiyonu tamamlandı ve e, açılış töreniyle birlikte artık tarihi Alaca Camii ibadete açıldı. Alaca Camisi aslında e, ilk inşa edildiği tarih on altıncı yüzyılın başları olarak kabul ediliyor ve ardından ülkenin yine o dönemde şehrin manevi kimliğine önemli hizmetler eden Ethem, e, önemli hizmetler eden e, özellikle e, Behram Bey, Behram Bey'in de ismi e, camiye verildi. Yerel halk tarafından Behram Bey Camii olarak da biliniyor. İşte iki bin on sekizde, iki bin on sekiz yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün başlattığı proje sayesinde e, cami, Alaca Camii yeniden ibadete açıldı. Özellikle Bosna Hersek'te Vakıf Günleri etkinliği kapsamında e, bu yıl on üçüncüsü organize ediliyor Vakıf Günleri etkinliğinin ve İslami gerçekten e, çok önemli organizasyonlar e, bu program etkinlik kapsamında da halka sunuluyor.
E, bu yıl e, Vakıf Günleri etkinliği kapsamında Türkiye'nin sağladığı destekle birlikte üç vakıf eseri daha Bosna Hersek'e, buradaki boşnaklara, topluma kazandırılmış durumda. E, geçtiğimiz günlerde Mostar'da bir tekke, bir de caminin açılışı yapılmıştı. İşte Tuzla kentindeki tarihi Alaca Camisi'nin açılmasıyla birlikte üç eser Bosna Hersek'e kazandırılmış oldu. Öte yandan e, yine Saraybosna'da e, kıymetli bir etkinlik organize edildi. Yunus Emre Enstitüsü tarafından biliyorsunuz Tercihim Türkçe projesi kapsamında Bosna Hersek'in dört bir yanında Türkçe öğretiliyor. Bu kapsamda da Saraybosna Kantonu'nda yirmi beş İlköğretim Okulu'nda Türkçe eğitim gören ve e, bu öğrenciler arasında en başarılı olan öğrenciler için bir e, hediye programı organize edildi. E, Ethem Mulabdiç, Saraybosna'daki Ethem Mulabdiç bu etkinliğe ev sahipliği yaptı ve yirmi beş okuldan gelen öğrenciler, e, gerçekten Türkçeyi tercih eden öğrenciler e, bu etkinlik kapsamında e, ödüllendirildi. Tabii öğrencilerin Türk kültürünü, Türk dilini yakından tanıması için e, projeler ardı ardına geliyor. E, bu başarılı öğrenciler Türkiye'ye götürülüyor. Yine e, Türkiye'den de misafir öğrenciler e, Bosna Hersek'e getirilerek aradaki kültür bağı, kültür köprüsü daha da sık bir hale getiriliyor diyerek bu haftaki bağlantımızdan notları e, bitirerek sözü tekrar sizlere bırakalım.
Saraybosna muhabirimiz Ufuk Şahin'e teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Konuklarımızla birlikte Balkanlarda yaşanan son gelişmeleri değerlendirdik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.